Kendi icadım olan nefis bir sebzeli poğaça hazırlıyorum. Çok kolay poğaça. Bir tane kabak rendelendi. Bir tane patates rendelendi. Bir tane havuç rendelendi. Dereotları, maydanozlar ve iki yumurta. Ardından bir su bardağı yağ, bir su bardağı yoğurt gelecek daha sonra. iki paket kabartma tozu ve dört su bardağı da un kullanacağım sevgili dostlar. iki yumurta, bol bol böyle maydanoz ve dereotu, bir havuç, bir kabak, bir patates ve bugün nefis bir havuçlu, sebzeli bir poğaça hazırlıyorum. iki tane kabartma tozu, bir bardak sıvı yağ. Böyle bu kadar peynir attım. Biraz da tuz attım. Yoğurdumu attım. dört su bardağı unumu atıyorum. Ve yavaş yavaş da böyle yoğuruyorum. Yavaş yavaş böyle kendim yoğuracağım. Eldivenimi taktım. Güzelce yavaş yavaş yoğurmaya başlarım sevgili arkadaşlar. Bugün kabaklı sebzeli harika bir kolay poğaça hazırlıyorum. Sevgili dostlar, biraz böyle bugün ilave ettikten sonra kabak biraz daha bir su bardağı e, un ilave ettim. beş su bardağı un kullandım sevgili arkadaşlar. Ve hamurum da şu anda bu halde. Hemen tepsiye geçiyorum. Tepsiye doldurduktan sonra işlem bitiyor. Ve hemen tepsime mayalı hamurları düzelttikten sonra hemen yumurtayı sürdükten sonra fırında bir yirmi yirmi beş dakika pişirdikten sonra bu nefis yemeğim hazır oluyor. Poğaçam, sebzeli poğaçam hazır oluyor. Bol dereotlu nefis poğaçam yirmi beş dakikada pişti ve kıvamı böyle harika. Harika ve şu anda yemek için de sabırsızlanıyorum. Kabaklı ve sebzeli nefis bir poğaça hazırladım. Hazırlaması on dakika, pişmesi yirmi beş dakika, toplamda otuz beş dakika. Hoşça kalın.